Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kıymetli misafirler, Türkiye Hatibini Seçiyor yarışmasına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili, değerli anne ve babalar, sevgili hocam ve hocalarım, kıymetli arkadaşlarım. Huzurlarınızda anne ve babama çok teşekkür etmek istiyorum. Yaşantımdaki emeklerinden ve beni yetiştirdiklerinden dolayı hocalarıma da çok teşekkür ediyorum. Ben sizlere 16 yaşına gelmiş bir gencin anne babasına haykırışını ifade etmek istiyorum. Baba, ilk eğitim ailede başlar dediniz ve bana da ilk eğitimi siz verdiniz. Aman yavrum sakın yalan söyleme dediniz. Akşam evde misiniz diyen komşumuza evde yokuz diyerek ben de siz yalan söylediniz. Zora düşersem eğer yalan söyleyebileceğimi öğrettiniz. Arkadaşım Ahmet kursa gidiyor, ben de gideyim dediğimde 21. yüzyılda kursa mı gidilir? Ahmet'in babası gerici bir adam diyerek bana Kur'an okursam gerici olacağımı öğrettiniz. Ablam da Ahmet'in ablası gibi örtünmek istediğinde hangi devirde yaşıyoruz demiştiniz. Hele Ahmet'in ablası çarşaf giydiğinde, hele Ahmet'in ablası çarşaf giydiğinde 21. Hele Ahmet'in ablası çarşaf giydiğinde örümcek kafalılar sanki İslam'ı onlar biliyor biz bilmiyoruz demiştiniz. Ahmet'in ablası evlendi. Şimdi bir kız çocuğu var ve hala çarşaf giyiyor. Ufacık kız çocuğunun başına da örtü takıyor ve çok mutlular. Ben ablamı göremiyorum bile. Haftada bir eve geliyor, tam istediğiniz gibi olmuş, zenginleşmiş ve her gelişinde farklı bir görüntü ile geliyor. Mutlu gibi gözüküyor ama elleri ve gözleri bitkin ve mor gibi. Şimdi ben 16 yaşına gelmiş, geleceğe dair hiçbir ümidi olmayan, değil topluma, kendine bile faydası dokunmayan karamsar ve bunalımda bir gencim.
Babasına gerici dediğiniz Ahmet ise ayakları yere sağlam basan, maddi ve manevi değerleri gelişmiş, kaliteli bir genç. Keşke babacığım sen de gerici olsaydın da ben de dünya ve ahiretini kazanacak şekilde yetişseydim. Ben bugün buraya da gelemeyecektim ama Ahmet hafızlığını bitirmiş. Çok sevinçliydi. Sizin gibi trafik kazasında ölen anne babasının kabrini ziyaret edip müjdelemek istiyordu. Beni de çağırdı. Gel sen de anne babanı ziyaret et dedi. Beraber geldik. Ahmet anne babasına Kur'an-ı Kerim okudu. Ben ise size sadece şikayetlerimi okuyabildim. Ama Ahmet geldi, sırtımı sıvazladı. Üzülme, ben sana Kur'an-ı Kerim okumayı öğretirim dedi. Çok sevindim. Hatta ömrümde duyduğum en güzel haberdi diyebilirim. Öğrenince gelir size de okurum. Sevgili anneciğim, babacığım ve büyüklerim. Unutmayın ki ben hala 6 yaşında kişiliği kazanılmaya hazır bir bireyim. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.